bir Mayıs'a sadece dört gün kaldı. En büyük kutlama alanı Taksim Meydanı'nda bir ilk yaşanacak. Kendilerini antikapitalist Müslüman gençler olarak tanımlayan bir grupta meydanda olacak. Sol gruplarla yan yana emekçilerin hakları için slogan atacak ve yürüyecekler. Grup üyeleri kutlamanın yapılacağı Taksim Meydanı'nda ve Haber Türk ekibinden Sorel Dağıstanlı'nın yanında. Sorel Dağıstanlı, söz sizde.
Evet Ece, o ilki gerçekleştirecek gruptan üç arkadaşımızla birlikteyim şu anda Taksim Meydanı'nda. bir Mayıs öncesinde kısaca konuşacağız. Ben hemen Halil Kurbetoğlu, Kadir Bal ve Hasan Musevi diye tanıtayım ve döneyim. E, gerçi demin sıra değişikti. Hasan, Halil, Hasan, Halil ve Kadir.
Hasan benim.
Kadir, seninle başlayalım istiyorsan. Ee, öncelikle şunu soralım. Bu bir ilk olacak. Ee, nasıl bir e, program izleyeceksiniz bir Mayıs'ta? Nasıl bir e, yürüyüş güzergahınız var? Kısaca programınızı alalım.
Eyvallah. Biz e, sabah saat dokuzda Fatih Camisi'nin e, önüne toplanmaya başlayacağız. E, hemen arkasından yeterli e, kalabalığa da ulaştığımız zaman e, Fatih Camisi'nin avlusunda e, bir gıyabi cenaze namazı kılacağız. Bu kılacağımız gıyabi cenaze namazı e, Türkiye'deki e, emek konusunda hayatlarını kaybetmiş işçilerimiz için onları hatırlamaya yönelik e, bir gıyabi cenaze namazı olacak. Onun hemen arkasından da kortej halinde e, Saraçhane'ye doğru gideceğiz Fatih Ana Caddesi'nden. Sonra oradan Taksim'e doğru hep birlikte yürüyeceğiz.
Hı hı. Peki o zaman e, şimdi bakıyoruz taleplerinize, dile getirdiğiniz isteklere: hak, adalet, eşitlik, hukuk. E, genelde bugüne kadar daha çok e, sol kesimin, sol görüşün dile getirdiği talepler. Sizlerin e, farkı nedir sol kesimden? Yani siz inancı ve Müslümanlığı ön plana çıkarıyorsunuz ve bu olmazsa olmaz şartınız mı oluyor? Nedir?
Tabii ki şu şekilde söyleyebiliriz. Biz e, hayat görüşümüzün temel merkezine vahiy almış olan insanlarız. Ve vahiyde her ne olursa olsun kazancın üretimden kaynaklanması gerektiği ve üretimle elde edilebilecek olan bir e, sistem olması olduğu söylenir. Ve bizim hmm, sos, sosyalistlere alternatif olarak veya şu anki iktidara alternatif olarak sunabileceğimiz şey, kim olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun adaletli bir şekilde olmalı. Dini, ırkı, mezhebi, meşrebi, Alevisi, Kürdü ne olursa olsun bu insanların ortak bir şekilde sağlık hizmeti, eğitim hizmeti, yani inanç özgürlüğü, bunların sağlanması gerekli olduğudur. Ondan sonra e, sunabileceğimiz aynı şekilde e, her ne kadar üretim araçlarının ne olursa olsun, sizin ekonomik hedefleriniz ne olursa olsun doğayı hiçbir şekilde tahrip etmeden e, var olan ekonomik döngü içerisinde Bu sadece mal üretme, üreterek değil, sadece ihtiyaç kadarıyla üretim gerçekleştirerek bunun sunulması gerektiğidir. Yani her ne olursa olsun orantılı bir şekilde üretim ve tüketim denge, dengesidir. Is-, ihtiyaçların sınırsız değil, sınırlı olduğudur. Temel, yani kısaca geçecek olursak bunlardır.
Yani e, dini, dili, ırkı ne olursa olsun e, hak ve adaletten yana olan herkes e, bu sizin grubunuzda yer alabilir. Peki ateistse ama aynı düşünceleri paylaşıyorsa e, bu sizin için bir engel mi mesela?
Eyvallah. Hayır, öyle değildir. Bu bizde vahide de der ki ortak sözcükte birleşin. Bizim için ortak sözcük eşitlik, adalet, barış, özgürlüktür ve bu bunları söyleyenlerle biz her zaman her yerde omuz omuza mücadele etmeye hazırız.
Peki sana da soralım şunu, e, sol gruplardan nasıl e, tepki aldınız bugüne kadar? E, onların size yaklaşımı nasıl oldu? Çünkü bazı eleştiriler oldu, aslında göründüğü gibi değil, e, bir potada solu eritip kendi içlerine katmayı düşünüyorlar diye. Bu konuda ne söyleyeceksin?
Şimdi temel düşüncemizi söyleyeyim, buna cevap olacaktır. Bizim temel düşüncemiz Beled suresinde geçen e, bir ayet-i kerime. Diyor ki fekku rakabe, yani kölelere özgürlük. Köle olduktan sonra komünistlere sesleniyorum. Komünist olsanız ne olur? Köle olduktan, olduktan sonra Müslüman olsanız ne olur? Asgari ücret kölesi olduktan sonra, mazlum olduktan sonra, şantiyede yandıktan sonra ocu bucu şucu olsanız ne olur diyoruz. Biz diyoruz ki adalet zulüm temel çatışması ekseninde. Adaletten yana olanlar, haktan yana olanlar bugün bir Mayıs'ta Allah'ın sesiyle yoksulun sesini, mazlumun sesini birleştirerek Fatih bir şeyi simgeler, bir dünyayı. Fatih'te buluşarak gıyabi cenaze namazı kılacağız ve oradan yine bir başka dünyayı, aramıza duvarların ne kadar örüldüğünü görüyorsunuz. Bu duvarları yıkmak üzere o dünyadan o dünyaya tamamen zulme karşı ortak bir duruş ve tavır takınabilmek için yürüyeceğiz. Ve temel sloganımız da kölelere özgürlük olacak. Köle olan, köle olduktan sonra dediğim gibi komünist veya faşist veya Müslüman olmanızın hiçbir anlamı e, kalmıyor. Bize göre bugünün bu çağın e, zalimi, yani insanları köleleştiren sistem kapitalizm ve emper, emperyalizmdir. Biz bu altyapıda, kapitalist altyapıda, bugün kurulmaya çalışılan e, kapitalist ve emperyalist altyapıda ahlaki ve irfani bir üst yapının kurulamayacağını iddia ediyoruz. Biz diyoruz ki emeğe, adalete, barışa ve özgürlüğe dayalı bir dünya düzeni, bir toplum düzeni kuralım. Bunu hep beraber duvarları yıkarak kardeşçe ve el ele, zalime karşı el ele vererek kurabiliriz diyoruz. Ve herkesi, zalime karşı olan herkesi, böyle hassasiyetlere sahip olan herkesi de kortejimize davet ediyoruz. Budur yani.
Çok teşekkür ediyoruz e, yayınımıza katıldığınız için, kabul ettiğiniz için. Ece, tekrar Taksim Meydanı'ndan sözü size bırakalım.